Yani bizim bedelimizi dedelerimiz ödemiş, canlarını vererek böyle bir imtihandan geçmişler. Biz öyle bir rahat bir döneme gelmişiz ki ekmek elden su gölden her şey rahat. Ya imanı muhafaza etmekte sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi bir imanı kollayacağız ya. İmanımızı kollamakta büyük sıkıntı yaşıyoruz. Zafiyet içerisindeyiz. Vurdum duymazlık içerisindeyiz. Bir şuursuzluk içerisindeyiz. Bir bilinçsizlik içerisindeyiz. Ramazan'dayız, oruç tutuyoruz. Nedir bu anlamı ne? Allah rızası için oruç tutuyoruz. Yani mübarek bir aydayız, Müslümanız, Müslüman olduğumuz için oruç tutuyoruz. Akşam iftar sofrasında Ya Rabbi senin rızan için oruç tuttum, senin rızan için orucumuzu açıyoruz diyoruz. Baş köşede Coca-Cola. Ne anladı senin orucundan kardeşim? Bakın bakkalların hepsinin önünde görüyorsunuz değil mi? Ne yazıyor şimdi? Uyardım bak, mahalledeki hemen hemen bütün bakkalları uyardım, ufak tefekler hariç. Uyardım, dedim ki arkadaş şunu şuradan kaldırın. Ya işte hocam kola bayisi verdi onu işte. Verdiyse verdi. Sana şimdi yani rakı verse içecek misin? Koymuş reklam bedava. Bedava ya, bedavası niye baldan tatlı. Reklamı getirmiş bedava verdiği için hemen dükkanların önüne ikişer tane üçer tane koymuşlar. Ne yazıyor biliyor musunuz? Yardımcı olun bana. Ne yazdığını söyleyin bakayım, bakayım bilen var mı? Tabak, sen tabağa takmışsın. Yazı önemli, yazı. Oradaki yazı ne? Ramazan sofralarınız renklensin. Coca-Cola. Ramazan sofralarınız renklensin. Ey Müslüman, Kur'an'ı okuyorsun değil mi? Hatim yapıyor musun? Hatim yapanlar el kaldırsın bakalım. Hatim takip edenler, camiye gidenler. Ne iş yaparsınız siz? O da yok. Ya üç kişi, dört kişi mi hatim takip ediyor yani? Hatimlere gitmiyor musun? Kur'an-ı Kerim'i okuyanlar Kur'an-ı Kerim'de hatırlayacaklardır ki sıbgatallah ve men ahsenu minallahi sıbga ve nahnu lehu abidun. Allah'ın boyası. Hayatınızı Allah'ın boyasıyla boyayın. Allah'ın boyasıyla hayatınızı renklendirin diyor Allah-u Teala. Biz Ramazan sofralarımızı Coca-Cola'yla renklendiriyoruz. Reklama özellikle dikkatinizi çekiyorum. Bakın o tabir orada boşuna kullanılmadı. Öbürü ne diyor? Pepsi yaşatır seni. Ya. Kimleri öldürüyor? Kimleri öldürüp bizi yaşatıyor? Şimdi Müslümanın sofrasında bu iki zıkkımın ne işi var Allah aşkına? Hem de iftar sofrasında ne işi var? Gelmiş girmişse bu sofraya bu Müslüman nasıl oruç tutuyor? Hangi zihniyetten, ne mantıktan oruç tutuyor? Nasıl bir bilinçsizlik, nasıl bir şuursuzluktur bu? Nasıl bir anlayıştır bu?
Yani ben İsrail'in, Batı'nın, Avrupa'nın, İslam düşmanlarının bir Müslümanı gördüğü zaman bir kaşık suda boğmak için gayret eden, çaba sarf eden insanların içeceğini getirip ben kendi soframda iftar sofrasında kullanacağım. Ya Rabbi senin rızan için oruç tuttum, senin rızan için orucumu İsrail malıyla açıyorum, Bismillah diyeceğiz, açacağız. Ondan sonra Allah'ım sen Afganistan'daki, Pakistan'daki, Afrika'daki aç olan çocuklara yardım et diyeceğim. Lan bu dua kabul olur mu ya? Rahatlık bizi şuursuzluğa götürmüş, bilinçsizliğe götürmüş, vurdum duymazlığa götürmüş, rahatlık.